Türkiye'nin Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin sorunlarını, Türkiye'de yaşayan Doğu Türkistanlı kardeşlerimizden bahsediyorum. Çin'deki zulüm ayrı bir mesele. Bu konuda Türkiye kesinlikle elinden ne geliyorsa yapması gerekiyor. Kardeşlik vazifesidir, insanlık vazifesidir. Türkiye böyle bir şeyi görmezden gelemez, gelmedi şimdiye kadar. Ben inanıyorum ki şu anda Türkiye devleti diplomasinin bütün yollarını kullanıyor. Bütün yollarını deniyor. Sonuç itibariyle netice almaya çalışıyor. Umutsuz olmayınız. Sıkıntılar var. Evet, biliyoruz. Burada pek çok hikaye de ben dinledim. İnanınız bunların hepsi çözülecektir. Çözülmeyecek hiçbir şey yok. Ama en ağırı, en acısı bugün Doğu Türkistan'da yaşanılan kadınların kamplara alınarak toplu tecavüzlere uğramaları, işkence görmeleri, erkeklerin kamplara alınmaları, köle işçi olarak çalıştırılmaları, pek çoğunun hayatını kaybetmesi ya da sakat kalmaları, iç organlarının organ mafyaları, organ ticaretine tabi tutulmaları, bunlar dünyanın, insanlığın yarın ortaya döküldüğü zaman bütün gerçek ki bugün dökülüyor, yarın bütün gerçekler kitaplara, belgelere girdiği zaman bırakınız Çin'i, dünya utanacak. Neden? Bu olaylar orada yaşanırken biz sessizdik diyecekler. O bakımdan orada büyük bir dram yaşanıyor. Bu dramın bir an önce durdurulması birinci görevimiz olmalı. Devletimizin de, milletimizin de, milletlerin de, insanlığın da birinci önceliği insanı yaşatmaktır. Bu zulmü durdurmaktır. Burada evlatlarımız işte kamplara görüntüler geliyor. Yüzlerce çocuk bir odaya tıkılmış, korkutularak, tamamen insanlık dışı korkutularak Çin kamplarında çocuklarımız maalesef orada evlatlarımız, yavrularımız acımasız zulümle muhataplar. Tez zamanda aslında bunun üzerinde daha çok durmamız, bunu sağlamaya çalışmamız lazım. Allah yar ve yardımcımız olsun. Umutsuz değiliz, umudu kesmeyeceğiz. Birbirimize de dua edeceğiz inşallah.
Allah Ben çok teşekkür ederim.
çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun.